Merhaba arkadaşlar, Eğlenceli Her Şey kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir inceleme videosuyla karşınızdayım beyler. Bugün sizlerle Mine Block adlı bir Minecraft oyununu oynayacağız. Evet, ben şimdi bu oyunu size anlatıyorum beyler. Bu oyun şöyle bir oyun beyler. Hemen new game diyoruz. Generating terrain diyor size. Generating veriyor ve gördüğünüz gibi üç D Minecraft oyun. İlginç değil mi? Gördüğünüz gibi üç D bir Minecraft oyunu oynayacağız şu an. Beyler, önümüzde şunlar oldu. Bu oyun troll bir oyun beyler. Ee, ben de bugün sizlerle bu oyunu denemek isterim. Troll değil aslında, oynuyorsunuz fakat trolleme amaçlı yapılmış bir oyun. Ee, yani öyle söyleyeyim. Etraf bundan ibaret. Farklı farklı o kadar çok şey yok. Yani çok ilginç bir oyun. Hatta bakın yani anlarsınız zaten grafiklerden bile troll olduğu anlaşılıyor. Allah, suya atladık. Tamam, şimdi geçelim. Ve gezeceğiz bakalım bugün. Bu oyunu biraz inceleyeceğiz. Aslında fazla troll sayılmaz. İsterseniz oynayabilirsiniz beyler. Troll olduğunu çok şekil bir şekilde şu an videoda da anlıyorum. Videodayım. Biraz kasması lazım yani, kocaman bir oyun. Bak buraya kadar zıplanamaz değil mi? Game o da var. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir yer var. Bunlara da taş. Gördüğünüz gibi böyle bir ilginççe bir oyun. O kadar kasmaya gerek yok gençler. Mesela mesela dur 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 dur. Şurada ağaç vardı mesela, ağaçlara gidelim. Oğlum yüksel işte şöyle. Ha. Deniyorum. Mesela odun kırmayı deneyelim bakalım nasıl bir şey. Nasıl? Aynen. Böyle bir oyunmuş, tamam. Ve gördüğünüz gibi şurada şekerler var böyle. Oha lan ne oldu? Evim mi döndü? Dur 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 taşlama. Şurada gördüğünüz gibi şekerler var. Diyeceksiniz ki ya oğlum sen bizi gıdıklıyor mu bu oyun gerçek diyen arkadaşlarıma şunu söyleyeyim. Bu oyun yüzde yüz gerçek değil. Buna kanaat e, getirmişiz. Yani bunu e, kodcular da söylüyor, bu oyun yalan bir oyun. Yani onu söyleyeyim. Bu beyler ne diye sorarsanız bu bir çeşit şeker. Yani ilginç bir oyun. İnsan diyor ki ya oğlum böyle oyun mu olur? Bu bize dalga mı geçiyor falan. Ama vallahi dalga geçen güzel bir oyun yani şimdi.
Ama gerçekten de oynayabilirsiniz. Bunu hala söyleyeyim. Adam yapmış. Troll sayılmaz. Ee, ama troll bir oyundur. Troll sayılmaz ama troll bir oyundur. Nasıl söylerim bunu bilmiyorum ama troll sayılmaz, troll bir oyundur. Mesela şimdi şurada küçücük küçücük adalar falan var. Yeşil mamasını. Karşı tarafa dönüş, döneceğim. Şöyle bir kuş bakışı da bakabilirdik. Mesela burada galiba bir maden girişi mi var ne? Madene falan dalalım mı? Ne dersiniz? Oradan da izleriz. İnceleme. Ee, çok ilginç bu oyun. Yani şaşkınım şu an. Böyle bir oyun ilk kez görüyorum. Neyse. Ben direkt şuradan aşağı yardırayım o zaman hocam. Aynen. Dur bakalım nasıl bir olay olacak bakalım böyle. Her türlü kırabiliyoruz. Yani öyle gözüküyor şu an. Sonuna kadar ineceğim. Büyük ihtimalle hep böyle gidiyordu. Neyse neyse ya. Boş boşuna biz madenine falan gireriz mi? Yani bir oyun vallahi şekil bir oyun. Oynayabilirsiniz isterseniz. Şöyle. Oha oha. Trolleri görüyorsunuz mu hele? Oyun yapımcısı o kadar iyi bir trollcü değil. Kuş bakışı bakmak istiyorum ya ben buraya. Aynen. Ya bir kuş bakışı baksaydık iyiydi şimdi ya. Ya da şöyle kuş bakışı falan gezdirelim gözümüzü bakalım. Oyun yani troll olduğunu yani aklı olan anlar oynamaz oyunu. Adam burada iyi para kasmıştır ya valla. Adam burada iyi para kasmıştır. Siteciler de aynı şekilde. Ulan ne çakal adamlar var. Şöyle yükselelim ve şuradan bir göz atın. Bakın. Bir Minecraft oynuyorsunuz beyler. Düşünün. Normal Minecraft. Böyle bir kare gibi bir dünya olamaz. Bakın şurada adam iki üç tane çeker. Şuraya adayı çekmiş. Şuraya şu, şuraya bu. Milletin ilgisini çekmek için elinden geleni yapmış. Fakat kusura bakmasın ama <laughs> başaramamış maalesef. Şu an ona üzülüyor olabilir. Acayip bir oyun ya. Vallahi çok acayip bir oyun. İnventörü nasıl açıyorduk? T ile mi? Yok, T ile aşağıya at, aşağı at. Öyle envanter açılır normalde.
Şöyle bir Minecraft gezintisi yaşayalım bakalım hepsini. Bakın oyunun troll olduğunu anlamak için bir şey. Bir Minecraft oynarken böyle mesela gerçekçi yapısı ile ön planda. Yani bu oyun öyle bir ki adam trollün babasını yaşatmış. Vallahi ben de hiç tam anlamadım. Ne yalan söyleyeyim. Oğlum buradan giriş, giriş var mı? Sürekli çank falan yükleniyor. Gördüğünüz gibi save falan da diyebiliyorsunuz. Ben şeye bakacağım abi ya. Save'e değil. Nerede abi? Yok yok. C ile alt C. C'ye bas abi. C ne işe yarıyor? Abi bak burada gösteriyor. Arada bir şey çıktı sanki az önce. Lan sen ne değişik oyunsun. Bir dakika lan, bunun yapraklarını koparabilir miyim? Aynen lan. Aa, onun yapraklarını kopuyorum lan. Lan bu ne cins oyun lan? Dur. Bayağı bir yüksel. Bayağı bir yüksel, yüksel, yüksel. Böyle tam böyle bir kuş bakışı bir bakış yapalım bakalım. Tam böyle bir kuş bakışı. Çanklar hiç yüklenmesin beyler. Bakalım. Bir yukarıya bakayım. Yukarının halini görmek istiyorum. Bakın şimdi ama yukarı çıkalım.
Sahipler
Abi uçsana hadi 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 hadi. Evet geldik. Hiçbir şey göremiyoruz bakın. Şurada dağ var. Şöyle geliyor, şöyle gidiyor. Bu bize neyi gösterir? Oyun kare üzerinde. Belli bir dikdörtgensel yapı üzerinde kurulmuş ve bu, bu kesinlikle mod paketi üzerinde yapılmış bir oyun. Yani bana onu gösteriyor. Yorum da yok e, bu oyunda. E, şimdilik videom bu kadardı. Bir inceleme videosuydu. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Şimdilik benden bu kadar diyorum. Hoşçakalın.